Bu soru e, mantığı aynı olsa da farklı tipte sorulmuş bir soru. Şimdi bize bu sefer de e, stream function denklemi verilmiş. Herhangi bir U ve V bileşeni yok hızın. Ve akışın sıkıştırılamaz, kararlı olduğu ve düzenli olduğu söylenmiş. E, A şıkkında bizden istediği akış var mı yok mu bu verilen stream function'da diyor. Şimdi akışın var olup olmadığını kestirmek için ne yapıyorduk? Her zaman continuity equation'a gidiyorduk. Şimdi burada da yine böyle yapacağız. Mantık aynı ama elimizde U ve V değerleri yok. Peki U ve V değerlerine nasıl ulaşabiliriz? Yani hızımızın X ve Y yönündeki bileşenlerine nasıl ulaşabiliriz? Stream function değerine. Hatırlarsanız stream function'ı U ve V bağıntılarıyla elde ettiğimiz şöyle iki formülümüz vardı. Şimdi ilk olarak U'dan başlayalım. Şimdi stream function'ın y'ye göre parçalı türevi U fonksiyonuna eşit. O zaman alalım, ne oluyor? Y'ye göre alınca iki x oluyor. Şimdi V'ye baktığımızda bu denklem değerinin x'e göre parçalı türevi iki y'dir ama eksi iki y başında olduğu için. Şimdi bunları bulduk. Bunları bulduktan sonra ne demişti? Akış var mı yok mu? Bize bu soruldu. Yine continuity equation'a gidiyoruz. Şimdi U'nun x'e göre parçalı türevi ikidir. Öyle değil mi? V'nin y'ye göre parçalı türevi nedir? Eksi ikidir. Peki bu neye eşit? Akışımız steady bir akış olduğu için sıfıra eşitliyoruz. Bu integralleri çözdüğünüzde sıfıra eşit olduğunu görüyorsunuz. Sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman akışımız var diyeceğiz. Ve A şıkkını bu şekilde çözmüş oluyoruz. Şimdi B şıkkında expression for the potential function if flow is potential. Şimdi bakın demiş ki bize potential function, hatırlarsanız şöyle bir sembolü vardı. Ee, bunu e, açıklamamızı istemiş ama bir şartı var. Diyor ki flow yani akış potansiyel bir akışsa, eğer akış potansiyel bir akış değilse sorunun geri kalanı çözülmez. Muhtemelen potansiyel çıkacak. Yani olmazsa potansiyel değildir deyip bırakmamız gerekiyor. Şimdi potansiyel olup olmadığını nasıl anlıyorduk? Hemen vorticity denklemine gidiyorduk. E şimdi V fonksiyonu elimde var. V'nin x'e göre parçalı türevi nedir? sıfır. Eksi U'nun y'ye göre parçalı türevi. Herhangi bir y değişkeni yok. Bu da sıfır. sıfır eksi sıfırdan Cevabımız sıfır geliyor. Peki vorticity ne diyordu? Potential'sa diyordu. Potential olması için sıfıra eşit olması lazım. Peki bu bunu sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. O zaman diyeceğiz ki akışımız potansiyel bir akıştır. Ama ne diyor? Soru bitmedi. Expression for the potential function. Potential function'ın da hatırlarsanız U ve V'ye bağlı iki tane denklemi vardı. Şimdi buradan gidelim. E, burada potential function'ı yalnız bırakmak istiyorum. Del x'i karşıya yolladım ve her iki tarafın integralini alıyorum. Dikkat edin, bu sefer neye göre? X'e göre. Yani içeride gizli bir y fonksiyonu olabilir. Bunu eklemeyi unutmayacağım. Peki u'nun x'e göre integraline iki x kare bölü ikiden x kare artı bir de gizli bir y'ye bağlı fonksiyon olabilir dedim. Sonra buraya geldim. Şimdi benim aday potential function'ım bu. Bunun y'ye göre parçalı türevi v'ye eşitmiş. E, v'miz ne? Eksi iki y. Eksi iki y eşittir. Şimdi bu ifadeye bakalım. Y'ye göre parçalı türevi nedir bunun? Burası sıfır gelir. X kare sıfır gelir. Burası da f türev y gelir. Doğru mudur? Doğru. O zaman buradan f türev y neye eşit oldu? Eksi iki y'ye. Bakın bu sefer sıfır gelmedi. Eksi iki y'ye eşit oldu. Peki bir fonksiyonun türevinin alınmış hali eksi iki y ise kendisini bulmak için ne yaparım? Her iki tarafı da integre ederim. Ediyorum eksi iki y kare bölü ikiden eksi y kare gelir. Şimdi ne yapıyorduk? Buradaki f'yi götürüp burada yerine yazıyorduk. Bu sefer sıfırlamıyoruz. Bir fy değeri bulduk. O zaman potential function'ımızda x kare eksi y kare geliyor. Şimdi devam edelim. B şıkkı da bitti. C şıkkı the magnitude of velocity at point bire iki noktası. Şimdi ne yapıyorduk? Hatırlayın. U denkleminde x gördüğümüz yere e, bir, y gördüğümüz yere iki yazıp u'yu, daha sonra v denkleminde yine x gördüğümüz yere bir, y gördüğümüz yere iki yazarak buluyorduk. E şimdi yapalım bunu. E bakın u burası. X yerine bir yazdık. iki geldi. Herhangi y'ye bağlı bir değişken yok. iki yazmama gerek yok. V'ye geldim. Ee, yine burada da x'e bağlı bir şey yok. bir yazmama gerek yok. ikiyi koydum. Eksi dört. E, iki eksi dört. E, bunların e, karesini alacaksınız. Karekök içinde. Ve bir iki noktasındaki hız değerini dört nokta kırk yedi metre bölü saniye bulacak, bulmuş olacaksınız. C şıkkı da bitti. Şimdi D şıkkında slope of streamlines. Bunu bilerek konu anlatımlarında vermedim. Konu anlatımı için bir video çekmiştim. Orada vermedim mantığını anlamanız için. Anlam, anlam, anlayacağınızı düşünmediğim için diyeyim daha doğrusu. Şimdi burada ne yapıyoruz? Şimdi slope dediği şey eğim. Yani türev. Şimdi U hatırlarsanız hangi eksendeydi? X eksenindeydi.
V denklemi de y eksenindeydi. Şimdi böyle bir denklemimiz var. Slope deyince direkt bunu yazacaksınız. Bunu yazdıktan sonra şu an heh, bunu yazdıktan sonra şimdi benim burada bir düzenleme yapmam lazım. U'yu biliyorum, V'yi biliyorum. Slope dediğine türev. Bildiğiniz şunu şuraya atacaksınız. Bunu da buraya atacaksınız. Denklem şu hale gelecek. Dy bölü dx V bölü U'ya geldi. Daha sonra V dediğim şey neydi? Eksi ikiye. U dediğim şey ne? iki x. Bunları sadeleştirdim. Bizim akışımızın eğimi eksi y bölü x denklemiyle karşılanıyormuş. E şıkkı. The magnitude of vorticity at point sıfıra sıfır. Şimdi bizden e, vorticity istenmiş. E, ama sıfıra sıfır noktasında. Şimdi arkadaşlar biz hatırlarsanız sorunun başında ne yaptık? E, vorticity'yi e, sıfır yani potential olması durumunda akışın e, bir şeyler bulduk. Şurada yapmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi bu aslında ne demek biliyor musunuz? Bu bizim vorticity'miz sıfır çıktı ya, potansiyel bir akış ya. Eğer akışınız potansiyelse, yani sıfırsa, bu her noktada akışınızın vorticity'sinin sıfıra eşit olduğunu aslında anlatıyor. Yani burası sıfıra sıfır noktası değil de şurası eksi ikiye beş noktası, dörde iki noktası, dokuza üç noktası, neyse artık. Ne olursa olsun her noktada, every point, her noktada vorticity'niz sıfıra eşittir. Bu soru da böylece bitmiş oldu.